Bakmayın siz, televizyonda izlenecek bir şey kalmadı diyenlere. Keşfetmeyi bilirsen her zaman izlenecek bir hazine bulursun. Geçenlerde TRT'de çok güzel bir belgesele rastladım. Adı Domatesin Zaferi. Konusu da haliyle domates üzerine. Domatese hiç böyle bakmamıştım. Daha doğrusu günlük hayatımızda hep karşılaştığımız gıdaların ardında böyle güzel hikayelerin olduğunu bilmezdim. Hemen öyle domates deyip de geçmeyin. Bu belgeselde bu basit sebzenin lezzetinin, tadının, hayatımıza kattığı anlamın hikayesi var. Domatesi hayatınızdan çıkarın bakalım. O çok sevdiğiniz yemeklerin bir tadı, bir anlamı kalıyor mu? Belgeselde domatesin ne kadar özel bir bitki olduğu ve dünyaya nasıl yayıldığı anlatılıyor. Önceleri sevilmeyen bu sebze zamanla kendini sofralara kabul ettiriyor. Ve işte o andan sonra çilesi başlıyor. Şişe takılıp ateşte kızartılıyor. Ayaklar altına alınıp suyu çıkarılıyor. Suyundan sonra sos yapılıyor. Yetmiyor, dilim dilim doğranıp sofralara meze oluyor. Belgeselde domates ile hayatı değişen insanların öyküleri var. Birisi Irina Zacharis, bir Rus fotoğrafçı. Çocukluğu Perestroika döneminde geçmiş ve ailesi domates tohumlarını satarak geçimlerini sağlamış bir çocuk. Bu yüzden domatese büyük bir sevgi ve saygısı var. Hayatını domates türlerini korumaya adamış. Domatesler üzerine kitaplar yazmış. Bir diğeri de Napolili bir aşık. Adamın domatesleri anlatırken bile gözlerindeki o aşkı, o heyecanı görebiliyorsunuz. Tarlasındaki domatesleri toplayıp hemen işleyip çeşitli şekillerde saklıyor. Diyor ki benim tarlada aldığım o kokuyu, o lezzeti kişi kavanozu açar açmaz almazsa ne gereği var ki bunca verdiğim emeğin. Bu yüzden de tarladan topladığı domatesleri 2 saat içerisinde işliyor. Bir diğer aşık da şarkıcı Joe Cocker.
Beautiful to me. Such joy and happiness you bring. Like a dream.
Domateslerle konuşan adam da derler ona. Çiftliğini ilk aldığı zamanlar bomboş bir araziymiş. Ne yapacağım burada derken çocukken babasıyla gittiği domates tarlaları gelmiş aklına. Sonra da kendini domatese adamış. Hatta belgeselde bir araştırmacı ona yeni türler de hediye ediyor.
Bunları yetiştirmek için turnelerimi bile iptal ederim diyor. Tohumları ektiğinde, ilk filizler baş verdiğinde o filizleri okşayarak severmiş. Onlara müzik dinletmek en büyük zevklerinden biriymiş. Bütün bu hikayelerdeki ortak nokta ise kişilerin çocuklukları. Domatese olan bu aşkları, aslında onları çocukluklarına bağlayan o güzel ve o mutlu heyecanlar. Doğrusunu söylemek gerekirse ruhun en saf ve en dolu dizgin hali. Keza bir araştırma diyor ki domates konusundaki lezzet algımız daha anne karnında annemizin yediği domatesle başlarmış. Bu kadar da derin bir yolculuk bu. Peki akıllardaki asıl soru şu. Şimdilerde tükettiğimiz domatesler neden tatsız tuzsuz? Bu sorunun cevabı şu. Avrupa Birliği sofralarda yalnızca 5 melez türün olmasına izin veriyor. Bunlar da tadı beş para etmez. Yani anlayacağınız birbirinden lezzetli 10.000 domates türü olabilecekken sadece 5 lezzetsiz türe bağlı tutuluyor insanlar. Dünya üzerinde 10.000 kadar domates türü var şu anda ve bazı kültürlerde adı cennet meyvesi olarak geçiyor. Bu kadar domates çeşidi var ama biz sadece bu 5 melez türe mahkum ediliyoruz. Peki neden? Çünkü gıda endüstrisi arz ve talep dengesi üzerine kurulmuş. Diğer tohumların verimlilikleri az, yani masrafları çok, üretimleri az. Bizde de annemler atalık tohumlar dikerlerdi eskiden. Hatta bu kuşaktan kuşağa aktarılırdı. Ama maalesef zamanla bu tohumlar kayboldu ve bugün bu tohumlar maalesef risk altında. Devlet yerli tohuma desteği yok. Satılması da yasak. Ama bilinçli insanlar tohum takası şenlikleriyle bu tohumları hala korumaya çalışıyor. Domates için çekilmiş bir reklam filminde bir slogan var. Onu söyleyip videoyu kapatacağım. Siz de bu slogan üzerine bir düşünün bakalım. Gerçekten öyle mi? Gerçek tatlar korumamız altında. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.